Seçmen İYİ Parti'ye ne mesaj verdi? Seçmenin verdiği bu mesajı İyi Parti aldı mı? Türk siyasetinde İyi Parti'ye ihtiyaç var mı? Genel seçimlerde alınan sonuç ile alakalı olarak dürüst bir şekilde yüzleşmemiz gerek diyen İyi Parti Teşkilat Başkanı ve İstanbul Milletvekili Buğra Kavuncu, genel seçimleri alakalı dürüst bir şekilde yüzleşmemiz lazım. Arzu ettiğimiz netice bu değildi. Cumhurbaşkanlığı konusunda biz Millet İttifakı olarak kendi adayımızın kazanması için çaba gösterdik. Meclis ile alakalı da beklentimiz bu değildi. Çok daha fazlasını yapacağımıza inandık. Bu konuda da çaba gösterdik. Sonuç itibariyle iki bin on sekiz yılında almış olduğumuz oyu aldık. dört nokta dokuz milyon seçmenin teveccühünü almıştık. iki bin yirmi üç yılında bu rakam beş nokta ikiye çıktı. Yani üç yüz bin seçmen daha fazla. Seçmen bize oy vermiş. Yani seçmen bize şu mesajı verdi. Siz Türkiye için önemli bir partisiniz, kıymetlisiniz. Türk siyasetinde İyi Parti'ye ihtiyaç var ama bizi çok uzatmadı ama kısaltmadı da. Bize biraz daha farklı, biraz daha stratejik anlamda başka açılımlar, başka yaklaşımlar, farklı bakış açılarını düşünmemize dair seçmenin bize mesajı var dedi.
Seçmen bize şu mesajı verdi. Siz Türkiye için önemli bir partisiniz, kıymetlisiniz, var olun, yaşayın. Türk siyasetinde İyi Parti'ye ihtiyaç var. Ee, ama bizi çok uzatmadı ama bizi kısaltmadı da. Ee, bize e, biraz daha farklı, e, biraz daha belki stratejik anlamda daha e, başka açılımlar, başka yaklaşımlar, farklı bakış açılarını e, düşünmemiz gerektiğine dair bir mesajı var. Benim aldığım, e, seçmenden aldığım e, çağrı bu. E, dediğim gibi oy oranımızı muhafaza ettik. Sayı olarak biraz daha fazla oyumuzu aldık. E, ve seçmenden de daha farklı adımlar atmasını istediği bir İyi Parti beklentisi var. E, aldığımız mesaj o. Tabii bu il ziyaretlerinde, genel merkezde de e, bunun kendi içimizde öz eleştirisini, neden böyle olduğunu ve önümüzdeki dönemde daha farklı, daha iyi sonuçlar elde etmek için neler yapmamız gerektiğini konuşacağız. Zaten e, bugün Kütahya'daki bulunma sebeplerimizden bir tanesi de bu.